Merhabalar, bugün size Renklerle Org Öğretimi kitabında on sekizinci parça olan İlkbahar'ı çalacağız. Şimdi parçaya başlıyorum. Son, iki, üç, dört. İlkbahar iki, geliyor iki, kırlar yeşilleniyor iki, çiçekler iki, açıyor iki, neşe saçıyor iki, üç, dört. Kuzular meleşiyor iki, kuşlar cıvıldaşıyor iki, İlkbahar iki, geliyor iki, neşe saçıyor iki, üç, dört. Burada bazı parçalarda şu virgüllerin anlamları sorulmuş. Bunlar şarkının sözlerini söylerken nefes alma gerekti-, gerektiren yerler. Yani nefes alırken burada nefes almaya dikkat ediyoruz. Hoşça kalın, müzikle kalın.